<laughs> Dudu, sende ne yetenek varmış? Vay be, şu kaslara bak. Aferin sana. Amma da esnekmişsin ha. Sen var ya sen. Ben seninle ilgileneceğim. Aa bak olmadı, İstanbul'a gittiğimde sana bir personal trainer tutarım ha. Böyle profesyonel bir personal trainerle sen harika çalışırsın. Söz seninle ilgileneceğim. Ama bak benim şimdi hemen gitmem lazım, tamam?
İlgilenecekmiş.
Ha? Bana bak. Biz seninle koşuya falan mı çıksak? Ha? Arada. Aa, o zumba bile yapabiliriz ha. <laughs>
Deli yenge.
İyi günler.
İyi günler.
Bu nereye gidiyor böyle şimdi? İyi günler.
Vallahi bilmiyorum ki, acilmiş öyle dedi gitti.
E, yukarıda ne konuştunuz?
Ay anne bana personel dedi, trailer falan bir şeyler dedi ama anlamadım ben de.
Allah Allah ya. İlla bir hava atacak yani. Hani ecnebice konuşmayı da kültür sanıyor ya. Sanki insan bir kelime konuşunca kültürlü mü oluyormuş ecnebice konuşunca? Allah Allah.
Bak benim hacım hiç ecnebice konuşmaz. Bilir ama konuşmaz. Yoksa ondan bilgilisi mi var?
Ay, ana sen yengemle babamı eş mi tutuyorsun yani? Bir dakika ya, benim aklıma bir şey geldi ya. Bir dakika siz bir durun, geliyorum ya.
Alçak Mustafa Ali. Hani benden bir şey saklamazdın? Sevda biliyor, benim haberim yok.
Bereket versin.
Güle güle harca. Bereket.
Ya niye açmıyorsun Mustafa Ali?
Ha, müşteriyle ilgileniyordum canımın içi. Tahsilat filan.
Ha. Hani batmıştık biz? Yeni müşteri buldun demek. Benim niye haberim yok?
Nasıl yani ya?
Benim başka nelerden haberim yok Mustafa Ali? Açık ve net konuş.
Canımın içi, ben senden hiçbir şey saklıyor mu?
Neredesin sen?
Muğla'dayım şu an.
Ha. Aşkım sen kaçta geleceksin akşam?
Vallahi hava kararmadan gelemem.
Ha. Aa, niye? Saat kaç? Yani hava kararına kadar ne yapacaksın?
Daha çok müşteri dolaşmam lazım.
Ha. Aşkım bu kadar müşteri odaklı olma. Biraz da ben odaklı ol.
Benim odak noktam tabii ki sensin canımın içi ama... Müşteri olmadan da olmuyor.
Peki. Ee, müsteşardan haber var mı?
Ee, yok. Daha yeni gönderdik mektubu ya. Nasıl olsun?
İyi. Peki o zaman. Hadi görüşürüz akşam. Bye.
Kız, sen beni dinlemeye utanmıyor musun?
Ay, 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 yok ya. Ne dinlemesi? Ya, ya sen yemin verdin ya hani Mumu'ya söylemeyeceğim diye. Bakayım dedim yemin tutuyor mu tutmuyor mu onun için.
Ben yemin edersem tutarım.
Ha, ama duramadın aradın işte.
Söyledim mi? Söylemedim. Ben sana söylemeyeceğim diye yemin ettim. Öğrenmeyeceğim diye değil. Öğrenmek için ağız ararım.
Bana bak en değer verdiğin şey üstüne yemin ettin ha unutma.
Vallahi benim en değer verdiğim şey çocuklarım ve kocam şekerim. İstanbul çok sonrasında gelir.
Ama ona ettin.
O seni kandırmak içindi. Hmm. Neticede benden ne saklamış olduğunu öğrenmiş oldum. <laughs>
Ha, gül bakalım gül gül kim kimi kandırıyor. Ho, ho!